Efendim, tiyatro tiyatro diyoruz. Peki nedir bu tiyatro? Doğduğu günden bu yana insanı anlatmış derler. Hem de insanı insana insanla anlatmış. Peki tiyatro şu anda bizleri, insanları anlatıyor mu? Mesela siz tiyatroya gider misiniz?
Dünya tiyatro günü kutlu olsun. Aynen öyle olsun.
Dünya Tiyatrolar Günü.
Dünya tiyatro günü kutlu olsun. Tiyatro sahne dışında. Tiyatro sahne dışında.
Peki tiyatro bugün insanı anlatıyor mu? Ne kadar anlatıyor? Sizce ne kadar anlatıyor? Mesela hatırlarsınız tekel işçileri vardı. Burada bir süre direndiler. Yaklaşık bir ay önce direnen işçilerden biri trafik kazasında hayatını kaybetti. Ve arkadaşları iki ayını geçirdiği çadırlardan uğurlamak istediler onu. Ama ölülerden korkanlar vermediler cenazeyi sahiplerine.
Benden, kralından farklı düşündüğün için utanmıyor musun sen?
Öz kardeşimize saygı göstermekle utanacak ne var?
Ah, düşman her zaman her yerde düşmandır. Hatta ölümünden sonra bile.
Ben dünyaya kin değil, sevgi paylaşmaya geldim.
Güzel bir örnek verdi. Ostim'de bir tane tiyatro var dedik ve hani e, orada bin tane işçi varsa biri bile girmemişti. Aslında neden o bin tane işçiden biri bile girmiyor? Bunu düşünmek lazım biraz.
Onun hikayesini anlatmıyor ki.
Hem onun hikayesini anlatmıyor hem de zaten bu adamın bunlara ayıracak ekstra bir vakti yok. Yani bu adamdan biz aslında bu sosyal şartlarda bu adamların tiyatroya gitmesini çok bekleyemeyiz.
Neyi anlayamadım?
Yani ki bunun suçu da tiyatronun e, insana verdiğiyle sinemanın insana verdiği değerle değil, ülkenin insana verdiği değerle alakası var.
Hükmedenler en çok düşmanları severler. Onlara bol bol düşman lazımdır. Hükmettiklerine sözlerini kolayca dinletebilmek için.
Ben Hamlet. Ben Hamlet. To be. To be. Ben Hamlet. Değilim.
Peki sebep nedir bunlara? Çünkü Yahudiyim ha. Yahudinin gözleri yok mu? Yahudinin azaları, duyuları, duygusu, sevgisi yok mu? Onun karnı da aynı yiyeceklerle doymuyor mu? Ya aynı silahlardan o da acı duymuyor mu? Aynı hastalıklara o da tutulmuyor mu? Aynı ilaçlarla o da şifa bulmuyor mu? Bizi gıdıklasanız gülmez miyiz acaba? Bizi yaralasanız akmıyor mu kanımız? Bizi zehirleyince çıkmıyor mu canımız? Peki her şeyde size bu kadar benziyorsak, intikam almada sizden eksik kalır mıyız?
Artık rol yapmıyorum. Sözcüklerin bana söyleyeceği hiçbir şey yok artık. Dramım gerçekleşmiyor. Metin kayboldu. Oyuncular yüzlerini soyunma odasındaki çivilere astılar. İzleyici sıralarındaki içi doldurulmuş veba cesetleri parmaklarını bile kıpırdatmıyor. Eve gidiyorum ve zaman öldürüyorum bütünleşerek bölünmemiş benimle.
Bu kadar çok kardeşin içinde, bu kadar çok düşman olunca birbirimize, hepimiz çekildik kendi yalnızlığımıza. Tiyatroda hayat sahnesinden, o sözü edilen insanlara anlattığı hayat sahnesinden kendi sahnesine çekiliverdi böylece.
Televizyon.
Bence insanların tiyatroya gitmemesinin en büyük nedeni evlerindeki aptal bir kutuya adapte olmaları. İnsanlar evlerindeki aptal bir kutuya aşık. O yüzden gözü dışarıdaki hiçbir şey görmüyor. Evet.
Gündelik tiksintirici. Tiksinti. Keyiflilik. Hazır gevezelik. Reçeteli neşe. Keyiflilik nasıl yazılır? Günlük cinayetimizi ver bize. Çünkü senindir hiçlik. Tiksindirici. İnanılan yalanlar. Yalnızca ve yalnızca yalancılar tarafından tiksindirici. İnanılan yalanlar. Tiksinti. Aşağılanmış bedenleri kadınların. Kana, korkaklığa, aptallığa boğulmuş kahkahalar yükselir ölü karınlardan. Ha ha ha! Hay Coca-Cola!
Diyoruz ki işte tiyatro öyle olsun. Televizyonu kapatabilsin insan. İnternetin başından kalkabilsin.
Ne anlatmalı ki o televizyonu kapattırıp evden çıkaracak şey ne? O hikaye nedir yani? Ne anlatacak?
İşte tiyatronun gücü bu. Bakın yolda hiç birbirinize selam vermeden gidiyorsunuz. Arkadaş bu söylediklerini yolda birisine söyleyebiliyor mu? Bakın burada bizim içimizde söyleyebiliyor.
Sokakların vahşi jungle'ında yolunu arayan bir adam usulca dibinizden geçer ve o da fark etmez neyin dibinden geçti.
Sokak tiyatrosunun diğer bir önemi, şu an yolda birbirimizi, gör, birbirimizi görsek selam vermeyiz.
Burada bayağı hiç ilgili ilgisiz, işte omzuna çocuğunu almış adamla müdahale ediyor. İşte teyzelerimiz geliyor müdahale ediyor. Yani demek ki sokak tiyatrosunun diğerlerinden farklı bir gücü var. Ama İzmir Caddesi'nde konuştuğumuz gibi herhalde bütün sorunu da çözmeyecek. Yani esas sahne tiyatrosunun da bir şeye benzemesi lazım.
Kendini sokağa kapatmış bir tiyatro ölüdür. İçinde çok üşümüş birinin ısınmadığı tiyatro salonları sadece birer tabuttur. Gidin ve her gece gömün ölülerini. Tiyatro...
Tiyatro nerede diye bu söyleşiye başlamıştık. Tiyatronun nerede olduğunu bulmaya çalıştık. Sonuç yine bize gösterdi. İzmir Caddesi'nde de aynı şey olmuştu. Yaklaşık yarım saattir buradayız ve tiyatro hakkında ya da e, siyaset hakkında, günümüz hakkında konuştuk. Sinemaya kadar vardık. Yine şunu gördük. Tiyatro burada. Yani sokakta deyip e, bu söyleşiyi kapatalım. Bir daha yine tekrar sokaklarda görüşmek üzere diyelim. Teşekkür ederim.